Ya bu at işi hiç iyi olmadı oğlum ya. Ben neye bineceğim? Veli ile Duru'nun yanına mı bineceğim? Yoksa Maşat'a kadar atın yularından mı çekileceğim? Ne yapacağım?
Ben ne yapayım ya? He?
Git benim arabayı koş, al gel çabuk. Hadi git.
Abi kız atla, sen arabayla mı gideceksin ya?
Değil mi ya? O da doğru he şu anda. O sıkıntı. Hayır, gelin arabası var ama damat arabası uygulaması yok. Onu düşünmedik, o kötü oldu. Neyse dur. Hadi gelin hadi.
Aa, e siz geleceğiniz Şakir.
Kız yoruldum. Bütün köyü yürüdüm zaten. Gel hadi işte.
Ya olmaz. Sen gel.
Ben geleyim o zaman. İlk ben alayım.
Tamam oğlum sen geç hadi.
Bir salise. Olmaz. Önce ben. Önce benim gitmem lazım. Öncelik bende. Vallahi çirkinleşirim burada şimdi.
Aha!
Ağırlığımca altın isterim.
Yok ya. Madenim olsa çekmez senin yükünü oğlum. Yakışıklı. Hah. Bakalım şuradan. Sen de al delikanlı. Al sen bunu al. Gerçekten belasın başıma ya. Baş belasın çocuksun. Al tamam. Al. Minnoş fındık kurdu. Al bakalım sen de.
İşte şimdi anlaştık. Kilomu avantaja çevirmek için büyük bir fırsat bu. Acaba düğünden düğüne giderek bu işi meslek haline mi getirsem?
Ya ne diyorsun oğlum sen şu an ya?
Bu küçük sandık Duru'nun herhalde. Bu sana emanet Sadıç.
Gözün arkada kalmasın.
Sadıç diyor ya. Bir de bunlar da öğrenmiş ya. Pis çocuk ya. Bismillah. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Herkese merhabalar.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Aleykümselam, aleykümselam.
Buyurun, buyurun geçin. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ee, oğlana vermek, kız evlendirmek büyük mürvettir. Allah herkese nasip etsin.
Amin, amin inşallah.
Gelin almaya mı geldiniz? Kapı açılmıyor da.
Aç lan, aç lan, aç, aç. Aç, kız aç.
Yok, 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 Açılmaz.
Ne şey çıktın sen de Allah Allah. Dur bir. Al hadi tamam.
Aa, şuncacık parayla kapı mı açılırmış hiç?
Al tamam hadi.
Aa.
Kız al Allah. Bak tamam derya deniz ne istiyorsanız yapayım. Ne istiyorsanız vereyim. Yeter ki aşkısımın gül cemalini göreyim ya. Belki içeride kilitli kaldı kız. Dudu! Aşkısı! Bekle orada geliyorum kilitli kaldıysan. Vallahi ben girerim abi. Kız aşk. Nasıl bir kız seviyor herhalde. Ah. Eh, kollar şey ya henüz. Ter ya ondan tam şey olmuyor o yüzden.
Vallahi şöyle biraz zeytinlik verirsen belki o zaman açılır kapı. Yani buraların adeti malum. Ha bize değil yani. Tutuma güvence.
Tamam hadi elli dönüm verdim gitti hadi tamam.
Damattan elli dönüm.
Yuh! elli dönüm. Çok oğlum, bu adet yerini bulsun diye olan bir şey.
Babacığım kırk beş olsa?
Neyse canım. Ya sonra bunu kendi aramızda hallederiz değil mi?
Kızlar açın kapıyı.
Ay maşallah maşallah maşallah.
Dedeciğim.
Veli, hadi oğlum sıra sende.
He, sen çal kapıyı, çal öyle kibarca. Hatta zile basıp diyafona konuş, belki açılır. Kızım ne yapıyorsun? Hemen çıkılır mı?
Ya babacığım ne yapalım? Bir de zaten Veli'nin bir arabası var. Arabasını mı alalım yani?
Ne arabası ya? Muhtar bunun da babası ya. Ona da bir elli dönüm verirdi belki.
Vallahi ben anlamam arkadaş. Kız çıktı.
Allah canınızı almasın ya.
Neyse neyse. Onun için de bir şeyler düşünürüz canım, merak etme. Bizim gönlümüz zengin.
Ee hanım, hadi bakalım şu ikramları çıkarın, çay koyun, dünürlerle oturalım bir çay içelim.
Kızlar, hadi getirin bakalım ikramları.
Geç abi. İkinciliği kabullendik diyorsun yani. Bak Şakir önce çıkardı kızı.
Sana öyle geliyor, onlara da. Merak etme.
Oğlum kalksana, yengen ayakta kaldı.
Ya bütün gün köyde at gezdirdim ya, ondan bacaklara ağrı hasıl oldu biliyor musun? Perişanım.
Allah be! Aldılar kızı!
Ee, hadi madem onlar da geliyorlar, hadi gidelim düğün alanına, yürüyün.
Hayır, Badegül'ü aldı!
Vur, vur, vur!
Hani benim iskambilleri nerede? Oh! Benim iskambilleri kim aldıysa versin geri. Özel tasarım onlar bak. Böyle küskülleri vardı. Üstünde böyle mısırımsı tanecikleri falan vardı. Bak vallahi birinin ayağında göreyim. Orada cinnet geçerim bir düğün günü şimdi burada.
Vallahi senin ayakkabılar kendiliğinden yürümüş herhalde.
Müsaadenizle sizin iş uzun sürecek galiba. Biz gidelim.
Aa, aa!
Dur. Şakir aç şunu, aç şunu. Aç, sıkıntı geldi, aç. Ya Şakir ya, bunlar bizden önce çıktılar evden ya. Bunlar bizden önce çıktılar.
E ne yapayım, yayın ayaksı mı gideyim? Nasıl gideyim ben oraya şimdi burada benim?
Lahmacun kafalı damat. Çocukla adet yapıyor oğlum.
Vallahi bir bahşiş olsa hemen bulunur bence ama.
Şakir tamam ver hadi çocuklara ne kadar para istiyorlarsa ver de gittiler. Bak yetişelim şunlara hadi.
Veli ötesizine bak ya. Avantaj kuralını her yerde işletiyor. Ötesiz pis. Ha gel. Ha. Sana biraz fazla vereceğim, sen bana umut vaat ettin şu an. Senin de gözleri benim gibi zehir. Geleceğin parlak belli. Al harcarsın. Başımın belasısın. Gerçek anlamda baş belası bir çocuksun. Al, al sen de al. Nerede oğlum iskambiller? Aha! Ya şeytanın aklına bile senin nasıl bir...
Hadi hadi hadi. Giy hemen çabuk Şakir.
Belasın başıma ya. Çek şuradan.
Hadi Şakir çabuk.
Hadi damat yürü, lafa tutuyorsun beni ya iki saat.
Ters gidin damat.
Ya giyecek vakit mi var?
Oğlum düz giy şunları bak, işin ters gidecek sonra.
Damat. Başkası. Hadi, Hadi yine.
Hadi. Hadi Şakir koş. Koş Şakir koş.
Kız gelinliğe basacağım dur.
Aa. Aa Şakir, Şakir bunlar gidiyorlar ama ya. Hani benim davul zurnam, hani benim düğün konvoyum Şakir. Yani ben tek başıma düğünüme atla mı gideceğim ya?
Ama gülüm sen şimdi niye böyle yapıyorsun bana? He? Bak ne güzel son model atın var. He? Atla işte. Hayır, sanki ben mi istedim at? Ya davul, zurna bunları boş ver geç. Bakalım düğün yerinde davul zurna mı var yoksa başka bir şey mi var? Bir sürprizim var orada. <laughs>
Ee, ama ben ata böyle gelinliklerle binemem. Düve, koş bana sandalye getir oradan. Koş çabuk hemen.
Koş, koş, koş.
Tamam. Genco. <laughs> Genco.
Genço.
Güzel atım benim. Çok güzel ya.
Hani benim oğlum, hani benim at, hani atıma benim.
Şunu da tut.
Hayır, at, hayır. Genço.